Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ön takla gibi bir şey yapacağız. İki gönüllü var arkadaşlar. Onlar bizi fırlatacak. İsterseniz videomuza geçelim arkadaşlar.
İlk, ilk önce arkadaşlar kim deneyecek?
Onlar tam.
Mert.
Ben ben küçükten büyük, küçükten büyük.
Hayır. Ben.
Ay Necdi deneyeceğim şey. Necdi. Arkadaşlar bunlar güçlü sandığa seçtik bunları.
Ben sonra ben Serdar.
Yavaş sonra ben.
Fırlayacak.
Sonra ben.
İşte arkadaşlar takla.
Sonra ben.
Bu Serdar, bu Canir.
İki.
Kafam, kafam döndü. Çok hızlı atmayın. Suratınızı vurabilirim de.
Bir. İki.
Arkadaşlar böyle iki kere dönebiliriz.
Hari Merhase.
İki kere döndük arkadaşlar.
Git lan.
Gel hadi.
İki kere dönecek.
Yavaş döndür yavaş.
<laughs>
Hadi. Yavaş döndür he.
Sıkılmasın.
Çekiyor Açko. Neredesin burada? Çekil.
Hadi Doğucan. Bir. Biliyor musun?
Ama kaldır kendi kaldır.
Abi kafayı kaldır. Yavaş.
Evet yavaş dön.
Bir. İki.
Mer uzak suratı ben.
<laughs> Ara Mert sende sıra.
Hayır ben dedim.
Ari yap bir tane.
Mert hadi Mert gel.
Yap bir tane.
Yavaş Mert yavaş.
Aa yavaş yavaş atacağım.
İsle Ari. Serdar.
Aa, çok güzel ses.
Yavaş yapın ya.
Arkadaşlar az önce Mert attı.
Surat.
Neredeyse iki kere döndü arkadaşlar.
Komik an geliyor.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Ari şeyini Rasim yapacak he.
Kapan.
Ya çok uzatmayın.
Rasim şimdi.
Çok uzatmayın kafamı.
Hadi bakalım.
Çok uzatma.
Bu köyün kulağı.
Uçurun ya.
Bir. İki. Üç. Arka çek beni bak, çek beni bak. Arkadaşlar bir problem oldu, kafası kırıldı.
Arkadaşlar şimdi.
Şimdi arayan şimdi burada pomosu gelecek de o şimdi polisaya dokumenti. Alo. Burada bir arkadaş kafasını kırdı, o o şey o, o. Beton deri.
Ben böyle.
Aha, sil bunu yakattan.
Ben böyle biliyorum.
Ara.
Asil.